Merhaba değerli Balıkesir Posta ailesi. Bir analiz programıyla da karşınızdayım. Analiz programımızın konusu Balıkesir Milletvekilleri. Neden Balıkesir Milletvekillerini seçtim? Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Balıkesir Merkez Havalimanı ile alakalı bir haber yaptık. Havalimanının neden faaliyete geçmediği, hazır olmasına rağmen %90 seviyesinde bitmesine, yani açılışı hazır olmasına rağmen niye hala faaliyete girmediği, Körfez Havalimanımız, Kocaseyit Havalimanımız işlerken neden Balıkesir Merkez'in havalimanı faaliyete girmedi diye sizlerin bizlere göndermiş olduğu sorular doğrultusunda bir haber yaptık. Konuya gittik, yerinde inceledik. Yetkililerle görüşmek istedik. Yetkililer soğuk durdular, açıklama yapmak istemediler bu konuda. Çalışmalarının sadece devam ettiğini söylediler yüzeysel bir açıklamayla. Ben şahsen bu haberden sonra haberin içerisinde de çağrıda bulunmuştum Balıkesir'in 9 tane milletvekiline. Özellikle de 5 tane AK Partili milletvekiline çağrıda bulunmuştum. Bu konuya sahip çıkın, araştırın. Balıkesir havalimanına kavuşmak istiyor ve sebeplerini merak ediyor vatandaş diye bir çağrıda bulunmuştum. Fakat milletvekillerinin hiçbirinden, yani AK Partili milletvekillerinin hiçbirinden bu konuyla alakalı herhangi bir dönüş, herhangi bir açıklama, en azından bireysel olarak bana ulaşabilirlerdi. Cep telefonuma böyle söyleyebilirlerdi. Hiçbir görüş gelmedi. Sadece CHP'den CHP Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin bu konuyla alakalı beni aradı. Kendisi bana 2018 yılındaki plan bütçe görüşmelerinde, Kasım ayındaki plan bütçe görüşmelerinde bu konuyla alakalı kürsü konuşması yaptığını söyledi. Onun da bir kopyasını bana gönderdi. Konuşma gayet güzel. Yani bir muhalefet vekilinin yapabileceği tarzda bir konuşma. Havalimanının bir an önce hizmete açılması için gerekli adımların atılmasını söylüyor, talep ediyor. Akabinde Balıkesir'in Kuvayi Milliye'nin başkenti olduğunu söylüyor ve Merkez Havalimanı'nın isminin Balıkesir Kuvayi Milliye Havalimanı olması gerektiğini, yani bu konuda bir istekte bulunuyor. Ben kendisini şahsen takdir ettim. Telefonla da konuştuk. Dediğim gibi ben muhalefet vekillerinden çok fazla beklemiyordum. Çünkü muhalefet vekillerinin bildiğiniz gibi mazeretleri var. Yani bizim sözümüz Ankara'da dinlenmiyor deyip kendilerini bu işten sıyırabilirler. Geçerli bir mazeret mi? Evet, şu anki siyasi şartlara baktığımız zaman geçerli bir mazerettir. Fakat AK Partili milletvekillerine ekstra sitemim var bu konuda. Sebebi şu. Özellikle Pakize Mutlu Aydemir, AK Partili milletvekili. Ondan bir geri dönüş bekledim. Sebebi şu. Çünkü kendisi bu havalimanı ile alakalı çok fazla ilgiliydi. Gitti, havalimanında incelemeler yaptı. Görüntülü haberlerini de paylaştık orada. Havalimanı ile alakalı hazır olduğunu, Balıkesir'e yakışan bir yer olduğunu dile getirdi. Bu kadar alakadan sonra ben haberden sonra en azından bir geri dönüş bekledim.
Niye 2020 uçuş takvimine alınmadığımızla alakalı, 2001 yılında ne olacağıyla alakalı bir araştırması vardır diye tahmin ediyordum ama hiçbir geri dönüş çıkmadı. Şimdi aslında Balıkesirli vatandaşların milletvekillerinden beklentisi ve kızgınlığı da sırf bu reaksiyonlardan kaynaklanıyor. Biz şimdi Balıkesir milletvekillerine bakıyoruz. Bunu 9 tane milletvekilimiz yapıyor da özellikle iktidarın milletvekilleri, yani AK Parti'nin milletvekillerinin ekstra dikkat etmesi gerekiyor bu konularda. Çünkü vatandaş onlardan daha fazla beklenti içerisine giriyor. Biz izliyoruz. Yaptıkları şey şu. Bir bakanlığın ya da hükümetin bir plan dahilinde oluşturmuş olduğu yatırımları, teşvikleri sahipleniyorlar. Bu konuyla alakalı birbirleriyle yarışıyorlar. Yani Tarım Bakanlığı bir çiftçiler için bir teşvik müjdesi veriyor. Bir bakıyoruz biz mail kutumuza. İşte Mustafa Can Bey'den çiftçiye müjde. Belgin Uygur'dan çiftçiye müjde. Adil Çelik'ten çiftçiye müjde. Yavuz Subaşı'ndan çiftçiye müjde. Mutlu Aydemir'den çiftçiye müjde. Yani hangimiz önce servis ederse basın hangisini kullanırsa, bakın biz çalışıyoruz. Sayın vekiller, vatandaşın sizden istediği şeyler bunlar değil. Yani hükümetin bir plan dahilinde yaptığı yatırımların müjdesini vermek milletvekili yapmak anlamına gelmiyor. İşte vatandaşa esnafa kredi paketi hazırlanıyor. Biz bir bakıyoruz, işte bunları örnek olarak veriyorum. İşte şu vekilden esnafa kredi müjdesi. Bilmem ne kredi. Yani bakın bu biraz çocuk oyuncağına benziyor bu iş. Sonra sahaya indiğinizde vatandaşlar size sitem ettiğinde ya bizim Balıkesir'de milletvekilimiz yok dendiği zaman alınıyorsunuz, güceniyorsunuz. Bununla alakalı basın mensubu arkadaşlarımız da haber yaptığında Balıkesir'in vekili yok, milletvekili yok, bizim milletvekillerimiz hiçbir işe yaramıyor dediği zaman da telefonu kaldırıp ya işte biraz sitemkar konuşuyorsunuz. Ya kusura bakmayın da bunu siz kendiniz bu hale getiriyorsunuz. Şimdi bu yapmış olduğumuz havalimanı haberi mesela sizin yapmanız gereken işlere bir örnektir. Bu haberi madem izlediniz, siz izlemeyebilirsiniz. Danışmanlarınız var yanınızda, ücretle çalıştırdığınız, sizin telefonlarınıza bakmakla, sizin basın görüşmelerinizi ya da ne bileyim normal günlük rutin işlerinizi takip etmekle görevli basın danışmanlarınız var. Keza sekreterleriniz var. Onlar bakabilirler, basını takip edebilirler. Hangi gazete ne yazmış, kim ne söylemiş, hangi TV kanalında ne çıkmış diye. Bunu takip edebilirler. Bizim havalimanı haberimiz buna bir örnektir. Bir bakarsınız, bir basın böyle bir haber yapmış. Dersiniz ki yani bu çalışma, çünkü oraya gidip gösteriş yapmasını sevdiğiniz için söylüyorum bunu. Havalimanının temeli atıldığı zaman bütün milletvekilleri, yani bitime yakın bütün milletvekilleri uçacağız kaçacağız diye servis ettiler çünkü basına. Şu an açılmıyor, hizmete girmiyor ama sorumluluk kabul eden bir milletvekili yok.
Yani Cumhuriyet Halk Partili milletvekili arıyor. O diyor ben bu konunun takipçisiyim. Haberinizi izledim. Gereken şeyleri yapmaya hazırım. Akabinde Plan Bütçe Komisyonu'nda yaptığı konuşmayı söylüyor. İsim teklifinde bulundum diyor. Şimdi ben takdir ediyorum yani muhalefet milletvekiline. Belki bunu PR yapmak için yapıyor olabilir. Söylendiğinin kale alınmayacağını bilmesine rağmen yapmış olabilir. Ama dediğim gibi sonuçta ben sonuca bakarım. İktidar milletvekillerinin yapması gereken şeyi başka bir milletvekili yapıyor. Geçtim burayı. En azından bu haberden sonra gidin bir araştırın. Konu nerede? Havalimanımız niye açılmıyor? Neden uçuş takvimine alınmadı? Yani Ankara'dan birisi kalkıp da layeten gidip de işte Balıkesir'de ya biz havalimanı yapmıştık, uçuş planına da alınmamış, hadi seneye bunu alalım demez Ankara'da kimse. Bunu siz söyleyeceksiniz. Bize bir havalimanı yapıldı. Vatandaşımızın bunun faaliyete girmesiyle alakalı talebi var. En azından sorunları paylaşın vatandaşlara. Şu şu sebeplerden dolayı açılmıyor. Bu eksiklerden dolayı açılmıyor gibi. Ama dediğim gibi biz dönüyoruz. İşte ondan müjde, bundan müjde. Kendiniz aranızda hangi, yani ilk ebe değilim, ebe değilim gibi bir oyuna çevrildi sizin işiniz. İlk önce basın açıklamasını kim gönderirse, gazeteciler de hangisinin mailini görürse ama işte haberimiz var mı? Var. Çıktık mı? Çıktık. Sonra sahada vatandaş laf söyleyince de kızmayın lütfen. Şimdi bir tane daha örnek vereceğim. Havalimanına hadi sahip çıkmadınız. Havalimanı ile alakalı ne olacağını araştırmadınız belki. Belki de umurunuzda değil. Çok önemli değil. Yine bir muhalefet milletvekilinden reaksiyon gördüğüm bir haberi paylaşacağım sizle. Bildiğiniz gibi Yenişehir Hastanesi yapıldıktan sonra yine kapasite arttırımına Merkez Devlet Hastanesi'nin hükümet 400 yatak kapasiteli bir ek bina yapma kararı aldı. Şimdi onunla alakalı rakamlar önümde. Bu projenin toplam maliyeti 240 milyon. Proje tutarı 240 milyon. 80 bin metrekarelik 400 yatak kapasiteli bir ek bina yapılacak. Şimdi aynı dönemde başlayan örnek illerdeki hastaneleri söyleyeceğim. Muğla Seydikemer Devlet Hastanesi, Samsun Tekkeköy Devlet Hastanesi, İstanbul Esenyurt Devlet Hastanesi, Erzincan Merkez Devlet Hastanesi. Şimdi bunlar hemen hemen aynı zamanda başlamış projeler. Şimdi biz bakıyoruz Balıkesir'e, bir gram hareket yok. Hareket olmamasının sebebi nedir? Çünkü bizim bu yapılması planlanan projelerden ek bütçe alacak, projeyi başlatacak Ankara'da bir temsilcimiz yok. Yani bir milletvekili gidip de bizim böyle bir projemiz var, ek binaya ihtiyacımız var, hastanenin yapılması için ödenek gerekiyor diyecek bir milletvekilimiz yok. Şimdi bakalım diğer illerin milletvekilleri ne kadar para almışlar bu projelerin başlaması için. Samsun'da yapılacak Tekkeköy Devlet Hastanesi'nin proje tutarı 137 bin.
2020 yılında toplam 43 milyon ödenek almışlar. Gelelim Erzincan'a. Proje tutarı 99 milyon, 44 milyon ödenek almışlar. Hemen bir tane daha örnek vereyim. Muğla Seydikemer Devlet Hastanesi proje tutarı 80 milyon, 20 milyon ödenek almışlar. Balıkesir Devlet Hastanesi'nin ek binası 240 milyon proje tutarı. Bakın buraya çok dikkat edin. Bizim bu proje için aldığımız para 2000 lira. Bildiğiniz 2 milyar, yani asgari ücret bile değil. Yani bizim 5 tane milletvekilimiz bu proje için, 240 milyonluk proje için diğer milletvekilleri, diğer iller hemen hemen projenin neredeyse yarı parasını alıp projeye başlatırken biz sadece 2 milyar para almışız. 2000 TL. Yani bu ayıptır. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum buna. Yani bu Samsun'un milletvekili milletvekili de, Erzincan'ın milletvekili milletvekili de, Balıkesir'in milletvekili ne? Havalimanını açamıyorsun. Herhangi bir yatırım getiremiyorsun. Devletin plan dahilinde yaptığı projeye ödenek dahi alamıyorsun. Ama çıkıp şeyde bir açılış töreninde, bir yol açılış töreninde aklınca birilerine laf söylemeyi, birilerine laf sokmayı çok iyi biliyorsunuz. Şuna karar vermeniz gerekiyor. Siz Balıkesir milletvekili mi yapacaksınız? Yoksa mikser gibi ona laf sokayım, buna laf atayım, onu karıştırayım, şurada hizipçilik yapayım, burada grupçuluk yapayım mı yapacaksınız? Yapabilirsiniz. Siyasi oyunları herkes çok fazla sever. O zaman vatandaşın karşısına çıkacaksınız. Diyeceksiniz ki, sayın vatandaşlar, bizim işimiz milletvekilliği değil. Biz siyaseten diyaloglarımızla, siyaseten belli bir takım kişiler sayesinde hasbelkader bu görevlere geldik. Bizim işimiz hizmet üretmek değil. Bizim işimiz Balıkesir'e yatırım getirmek değil. Biz şucu olmak istiyoruz, bucu olmak istiyoruz, onu ona vurdurup buna buna kırdırmak istiyoruz. Öyle geçinip gitmek istiyoruz diyeceksiniz ki vatandaşlar da sizden hiçbir beklenti içerisine girmesin. Yolda gidip birine laf sokacaksanız, bir toplantıda öteki başkana laf sokacaksanız o zaman siyasetten ayrılın. Bakın yeni partiler de kuruluyor. Gidin farklı bir partide bunları yapabilirsiniz. Milleti birbirine kırdırabilirsiniz. İktidar milletvekiliyseniz Balıkesir'in önceliklerini, Balıkesir'in projelerini takip edeceksiniz. Balıkesir'e yatırım getireceksiniz. Onun hakkında konuşmak, bunun hakkında konuşmak, onu buna kırdırmak değil sizin işiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Erzincan'ın milletvekilleri, Muğla'nın milletvekilleri projelerinin yarı fiyatlarını alırken 240 milyon Balıkesir'deki 240 milyonluk projeden bize gelen para 2 milyar. Bu ayıptır. Bu bizim milletvekillerimizin ayıbıdır. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Takdiri de değerli izleyicilerimize bırakıyorum. Herkese bu ekranlardan saygılar sunuyorum. Yeni bir analiz programında tekrar görüşmek dileğiyle saygılar.